Mısır'ın biraz güneyine doğru indikçe vardığımız yer Edfu ve Tanrı, Şahin Tanrı Horus'a adanmış muhteşem bir tapınağın önündeyiz şu anda. Edfu Tapınağı. Girişi klasik Mısır tapınaklarının planına uygun bir şekilde pilon tabir edilen bu yüksek duvarlar ve yaptırıcısı banisi Batlamyus'un diğer adıyla Ptolemaios Hanedanı, Helenistik dönem Yunan kökenli bu hanedan milattan önce dördüncü yüzyıldan itibaren Mısır'da hüküm sürmeye başlıyorlar. Ve bu tapınağın yapımına da milattan önce üçüncü yüzyılda başlanıyor. Ve Şahin Tanrı Horus'a adandığı için burada Batlamyus'u Horus'a hediyeler sunarken veya esir aldığı düşmanlarını ona verirken görüyoruz. Şimdi bu kapıdan içeriye gireceğiz ve önce bir güneş avlusu, orta avlu ve en son Naos'un olduğu, yani Tanrı'nın heykelinin bulunduğu kutsallar kutsalı alanına doğru geçiş yapacağız. Her ne kadar bu tapınak Yunan dönemi olsa da taşıdığı izler itibariyle sanki bir antik Mısır tapınağı gibi duruyor. O yüzden çok güzel bir sentez. Özellikle orta avludaki sütun başlıkları çok farklı olarak yapılmış üsluplarda, her biri birbirinden farklı. Evet, tapınağın duvarlarında Tanrı Horus'un karısı Hathor'un Dendera'da bulunan tapınağından alınıp bir kayıkla Nil Nehri üzerinden buraya kadar getirilmesinin hikayesi anlatılıyor. Ve şu anda girdiğimiz orta avlu, bir diğer adıyla Güneş Avlusu ve hemen karşımızda da Tanrı Horus'un heykelini görüyoruz granitten. Onun yanına doğru gidelim şimdi. Evet, bu granit Tanrı Horus'un heykeli, Şahin şeklinde resmedilen bir tanrı. Daha sonraki dönemde milattan sonra üç yüz doksan birde Theodosius fermanı ile beraber Hristiyanlık, resmi din ve paganizm, yani çok tanrılı inanç sistemleri artık bir günah veya yasak kabul edildiği için Tüm pagan dönemine ait tanrı tanrıça figürleri çok fazla zarar görmüş, tahrip edilmiş. Tam karşımızda aslında gördüğümüz tanrıça figürü, şöyle birazcık zoom yaparsak, Hathor'dur. Yani Horus'un karısı, yine bereketin, bolluğun tanrıçası Hathor'u görüyoruz. Şimdi tapınağın içine girdik ve bulunduğumuz nokta itibariyle aslında hipostilli salonu bu. Hemen karşımızda e, Batlamyus'u görüyoruz ve arkasında açık şeklinde resmedilmiş bir saray kapısı. Sarayından çıkmış ve bu tapınağın temelini atmak üzere Tanrı Horus'un karşısında elinde kazmasıyla ilk kazmayı vuruyor. Ve adanmış olduğu Tanrı Horus ve eşi Hathor'u ilk taşı koyarken görüyoruz hemen ilerideki sahnede. Evet, bir hipostilli salon nasıl olurdu? Gerçi sütun sayısı çok az olmakla beraber bize çok iyi bir fikir veriyor. Hristiyanlık döneminde burada ateş yakılmış olduğu için zarar vermek maksatlı maalesef tavan böyle siyah bir şekilde. Tekrar söylemek gerekir ki bu gördüğünüz sütunlar rengarenk bezemeli idi. Her bir şekil üzerinde farklı farklı renklerde boyanmış idi bu gördüğünüz tüm figürler. Evet, devam ettikçe kutsalların kutsalı dediğimiz odanın, yani Naos'un bulunduğu yere doğru gidiyoruz. Evet, burada gördüğünüz o kayık Nil Nehri'nden, Dendera'dan Tanrıçanın heykelini alıp buraya Edfu'ya kadar getirdikleri ve yine bu gördüğünüz karşıdaki mihrabın içinde de Tanrı'nın heykeli bulunmaktaydı, yani Horus'un. Evet, genelde Wi-Fi simgesi olarak anlatılan bu şey aslında Tanrıça Hathor'un boynuna asılan gerdanlık. Burada bir sunudan bahsediliyor. Ee, bunlar da alkollü gin tonik falan değil, meyve kokteyli değil. Bunlar da yine Tanrıçaya yapılan sunuları simgeleyen kabartmalardır. Evet, burada yine bir mitolojik hikayeden alıntı aslında. Kayığın üzerinde gördüğümüz yine Tanrı Horus, Isis ve babasının intikamını alan Horus. Çünkü amcası Set, babası Osiris'i öldürmüştü. Osiris yeraltı tanrısı olmuştu. İşte burada hipopotam şeklinde simgelenen veya resmedilen aslında Horus'un öldürmüş olduğu amcası Set ve hemen karşısında babası Horus'u görüyoruz. Evet.
Muchas mujeres
Bazen daha küçük boyutta görebiliyoruz hipopotamı. Ee, yine tanrıça Isis ve gördüğümüz yine Horus amcası Set'i öldürürken betimlenen sahnede yine farklı boyutlarda bir hipopotam şeklinde resmedilen Set. Niye hipopotam şeklinde resmedilmiş diye soracak olursak, eski Mısır'ın en büyük baş belası bir hayvandır aslında hipopotam. Balıkçıların tutmuş olduğu balıkları, bakın şurada göreceksiniz, devamlı yiyen bir hayvan. Dolayısıyla cüsse olarak da insandan büyük, öldürülmesi öyle kolay olmayan bir hayvan olduğu için bu baş belası hayvanı kötülükle özdeşleştirmiş eski Mısırlılar ve burada belki bize anlatılmak istenen hikaye iyiliğin kötülüğe galebe çalması şeklinde yorumlanabilir. Evet, hep tekneler, kayıklar. Çünkü Mısır'ı Mısır yapan illaki Nil, Nil olmasaydı Mısır olmazdı, bereket olmazdı. Dolayısıyla kayık ve Nil Nehri en çok betimlenen belki de nesne oluyor. Evet, görülecek o kadar çok şey var, anlatılacak çok şey var belki. Mısır ikonografisini, Antik Mısır'ın ikonografisini çok iyi bilmek gerekiyor. Buradan yavaş yavaş çıkışa doğru gidiyoruz. Evet, tekrar güneş avlusuna döndük. Pilon dediğimiz ana giriş duvarının dıştan görünüşü de bu şekilde. Son bir kez göz atıyoruz. Avlunun içinde şöyle bir tur atıyoruz ve artık gezimizi tamamlıyoruz. Bu arada tekrar son bir not olarak ekleyelim. Bu gördüğünüz duvarlar aslında yaklaşık on iki metre toprağın altında gömülü kalan bu tapınağın ne kadar harfiyat yapılarak gün yüzüne çıkarıldığını gösteriyor. on dokuzuncu yüzyıla kadar tapınağın çok büyük bir bölümü toprağa gömülü. Zaten o yüzden bu çoğu rölyef iyi koruna gelmiş. Edfu'dan herkese sevgiler ve selamlar. Mısır.